Herkese selam, eSportimes ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Ben Nevzat Gündüz. Bugün yanımda sevgili rainssa var. Yağmur, hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın, nasıl gidiyor hayat?
İyi gidiyor. İyi diyelim, iyi olsun. Senin nasıl gidiyor?
Benim yorucu, sıkıcı, stresli, her videoda bahsettiğim gibi üniversite senem olduğu için sınava hazırlanıyorum. O yüzden zor. Ama neyse. Bu arada benim için de bir ilk, ilk defa bir kadın oyuncuyla röportaj yapıyorum. <laughs> Yani öyle bir şeyim var, e, özelliğim var.
Hiç sıkıntı değil. Yani normal. Yani erkekle kadın hiç fark etmiyor esporda.
Ha, ö- yok yok. Öyle ben şey normal buraya gelenlere hani abi diye hitap ediyorum. Videoları izleyenler de biliyorlardır.
Ha.
Şimdi sana direkt ismi hitap ettim. Bir garip hissettim ama alışırım zamanla, sıkıntı yok.
<chuckles> Tamam.
Bugün sosyal medyadan gelen soruları cevaplandırmaya çalışacaksın. Hiç bakma fırsatı buldun mu sorulara?
Birkaç tanesine baktım.
Bakalım insanlar neler sormuş. Hemen ilk soruyla başlıyorum. Yekta'dan geliyor. F P S geçmiş nereden geliyor? Valorant öncesinde bir oyun oynuyor muydu?
Şöyle, ben küçüklüğümden beri bilgisayar oyunlarıyla haşır neşirim. Babadan ve dayıdan gelme üzere. Ama F P S geçmişim C S G O ile başladı. C S G O oynuyordum profesyonel olarak Valorant'tan önce. Hatta ilk takımım Blaze'di. Sonra ben yıllar sonra yuvaya geri döndüm S M V'ye.
Evet.
Öyle güzel bir meme olmuştu. Onun dışında sadece C S G O oynadım profesyonel olarak ama ilk F P S oyunum Wolf Team'di. Anla ki.
<laughs> Bir tık.
<laughs> Oyun geçmişim böyle. Yani C S G O başlangıç. Keşke öyle devam etseydi. Ama maalesef Valorant çıktı.
Aa.
Tabii ben C S G O'yu daha çok seviyorum Valorant'a göre. Ama şu an girsem oynayamam. Yani öyle de bir durum var.
E, Peki neden C S'ye devam etmedin? Çünkü hani sonuçta orada da bir yürümüyor mu hani oranın e-sporda?
Şimdi şöyle, C S G O'daki kadın tarafı Valorant'a göre çok çok daha yavaş ilerliyordu ve bu kadar turnuva asla yoktu. Hatta ben geçmişte de söylemiştim. Valorant'ta kadınlara yapılan şeyler gerçekten bizim için nimet. Hani C S G O'da asla böyle şeyler yoktu. Ve kadınlara daha çok önem veriyor bence Riot tarafı. Daha çok ön plana çıkarıyor. C S G O'da pek öyle bir şey yoktu. Benim zamanımda yoktu. Sonrasında orada da birkaç girişimlerde falan bulundular. Turnuvalar yapmaya başladılar daha sık. Ama <clears throat> Valorant bu tarafta daha iyi yani. Kadın tarafında çok çok daha iyi. O yüzden devam etmedim.
Anlam o yüzden Valorant'a geçiş yaptın. Aslında benim hani e, şeyi merak ediyorum bir de.
Evet.
Böyle e, sadece online oyunlar mı, F P S oyunları mı oynuyordun yoksa böyle hikayeli oyunlar falan da takılıyor muydun?
Ha, şöyle, benim ilk başladığım şey tabii ki de hikaye, story oyunları. Ben hastasıydım.
Ha.
Yani benim babam onun zamanında işte Prince of Persia diye bir seri vardı. Onun hastasıydı. Ben onun yanında onu izleye izleye oyun oynamaya başladım aslında. Babam kalkardı, ben işte geçmiş kayıtlarını açar, onları geçmeye çalışırdım falan. İşte dayım aynı şekilde çok fazla story oyun oynardı o da. Onlardan alışkanlıktı bende. Ben işte G T A, Prince of Persia, o tarz Assassin's Creed, Crysis, o tarz oyunlarla falan büyüdüm. Üniversite ikideyken ben F P S'le tanıştım. Yani C S G O ile tanıştım. Onun dışında C S Giriyorduk ama yani Dust iki bir altı falan giriyorduk ama böyle basit eğlence, basit mod, botlarla oynuyordum.
Hı hı.
Yani F P S'e dair hiçbir fikrim yoktu. Ama benim her, her zaman kalbimde böyle story oyunları çok ayrı bir yerde yani.
Anladım. Daha fazla bu konuyla ilgili sorum var ama insanlar da zaten soru sormuş. O yüzden onların sorularını alayım diyeyim ve hemen ikinci soruya geçeyim. Joseph demiş ki Rebels turnuvalarında neredeyse birinci olmaya çok yakın ilerlediniz.
<clears throat>
Hatta son Rebels turnuvasında birinci bitirdiniz. Kendinizi asıl olarak görmek istediğiniz yer neresi?
Şimdi bu takım sorusu aslında. <chuckles> Şimdi artık, artık takımımız yok.
Yani evet, biraz.
<chuckles> Eee, yani şey, hepimiz L F T attık artık.
Aa yok. Aa, bitti mi? Hı.
Eee, ama o zamana göre cevaplayabilirim.
Öyle.
Şöyle, biz Rebels turnuvalarında çok yorulduk. Çünkü çok peş peşeydi turnuvalar ve biz sürekli ertesi turnuva bir şey değiştirmek zorundaydık. Çünkü bilindik şeyler oluyordu artık. Bu yüzden bizim için çok yorucu geçiyordu. Sürekli komp değiştirmek, sürekli taktik değiştirmek, oyun tarzı değiştirmek. Bunlar, eee, çok şeydi aslında, yorucuydu. O yüzden de ben son Rebels'e kadar, hani finale kadar diyeyim, LAN finaline kadar her şey tıkırında ilerliyordu. LAN finali bizim için bir tık hezimet oldu. <chuckles> Ama tabii oradaki şey, Rebels bizim için şeydi tam olarak, hani bir denemeydi V C T Game Changers için.
<laughs>
O yüzden çok iyiydi bu, bunun için Rebels turnuvaları. Ama V C T'de sıkıntılar yaşadığımız için amacımız V C T'de işte ilk dörde girmek, hatta ilk ikiye girmekti. İlk ikiye girseydik sanırım Berlin'e gidebiliyorduk. Ama orada da çok unlucky şeyler yaşadık. O yüzden pek bir amacımız kalmadı. <chuckles> Artık hepimiz L F T.
Hepiniz.
<chuckles>
Ya peki e, şeyi merak ediyorum. Rebels turnuvaları kaç tane düzenlendi? Dört tane düzenlendi.
Dört tane düzenlendi.
Dört. E, siz bunu hepsini finalde oynadınız galiba, değil mi? E, bir tanesi kazandınız ama sadece.
Evet, evet.
Çünkü bak benim de üzerimdeki şeyin anlayı ben de sizi destekliyordum çünkü izledim maçlarını ve her sene çok üzülüyordum ya.
Evet.
Ama gerçekten finale çıkıp çıkıp orada kaybetmeniz sizin moralinizi nasıl etkiliyordu?
Şöyle, birincisi ben eski takım arkadaşlarıma karşı oynuyordum zaten.
Hmm.
Ee, benim için biraz daha üzücüydü.
<laughs>
<chuckles> Benim için biraz daha üzücüydü. Ama mental olarak her seferinde maçları şey diye giriyor, her yeni turnuvaya. Bu sefer bizim günümüz, bu sefer bizim turnuvamız diye girip girip ama ger-, hani şöyle gerçekten çok güzel counterlayıp bazı şeyleri çok iyi başlayıp sonrasında tekrardan bir şeyler düşüyordu, mental düşüyordu. Bir de biz o dönem gerçekten çok yoruluyorduk hani mental olarak. Üst üste üst üste çok fazla turnuva oynamıştık ve altı yedi ay sanırım biz gerçekten doğru düzgün off yapmadan sürekli prak attık. Hani bu bizim için mental olarak da çok sıkıntı yarattı. Bir de ben hani öyle bir dönemdi ki yani Rebels'e giriyorum, şey işte, e, Rebels başlıyor, Gaming House'a gidiyoruz, LAN finali oluyor, LAN finalinden çıkıp tatile gidiyorum, bir hafta tatil yapıp gelip direkt Gaming House'a geliyorum, V C T oynuyorum falan. Hani çok aşırı yorucuydu. O, onun mentalini de tutmak çok zordu. Tatil yaptım, tatil hiçbir şey, hiçbir şeye yaramamıştı yani. O mental reset falan atamamıştım. Zaten oyun mental oyun olduğu için patlak verdik diyeyim. Yani direkt biz patlak verdik. Her seferinde aynı rakibe yenilmek üzücü.
Yani evet, üzücü.
Yani onların da şimdi hakkını yememek lazım ya.
Anladım.
Onlar da tabii güzel oynadılar.
Onlar da kazandı yani sonuç olarak, değil mi?
Evet, tabii ki.
O halde şunu da sorayım. Dedin ya L F T attık diye bütün takım olarak. Ee, senin bireysel olarak bundan sonraki hedefinde ne yapmak istiyorsun?
Eee, ben Avrupa'ya gitmek istiyorum direkt.
Hı hı.
Eee, T R'de çok fazla kalmak istemiyorum. Belli başka belli başlı takımlar dışarısı dışında. Avrupa'ya gidip tekrardan Oksijen döneminde yaptığım ismi daha fazlasını yapmak istiyorum aslında. Gerçekten game sense'imi ve oyunumu gerçekten ortaya koymak istiyorum. Zaten benim bir iki senem kaldı. Geldim yirmi beş yaşına.
<laughs>
Bir iki senem kaldı. Sonrasında koçluğa geçiş yapmak istiyorum.
Anladım. Yani önce Avrupa, daha sonra koçluk.
Tabii, Avrupa.
Kariyer planı. Yani e-spordan çıkmıyorsun.
Yok, çıkmayı düşünmüyorum.
Anladım, tamam. Burayı seviyorsun. Peki.
Evet.
Geçelim üçüncü soruya.
Alıştık artık.
E, tabii yani. Kaç yıl oldu bu arada?
iki bin on sekizde başladım sanırım.
on sekiz olmuş.
F P S. dört sene, beş sene falan oldu.
dört beş sene olmuş, evet. Yani buraların yerlisi sayılırsın.
Evet.
Geçtim Burak'ın sorusuna.
Evet.
Diyor ki şu anda neredeyse hiç kadın oyuncu karma takımlarda yer bulamıyor.
<clears throat>
Sence ileride böyle bir şey olur mu? Karma takımlar kurulabilir mi?
Yani karma takım tabii ki kurulabilir. Şimdi şöyle bir kesim var. Böyle bu ikiye ayrılıyor. Bazıları karma takım olmanın daha iyi olduğunu söylüyor. Bazıları da karma takımın olmaması gerektiğini söylüyor. Çünkü kadın arenanın bu sefer dağılacağını düşünüyor. Şimdi şöyle, benim gözümde hi- hiçbir zaman cinsiyetçilik yapmam. Ee, ama bir erkek ve bir kadın gerçekten aynı oyun şeylerine sahip değil. Yani eğim falan bundan bahsetmiyorum. Oynadığımız oyunlar çok farklı. Kadınlar biraz daha detaycı onu, on, erkeklere nazaran. Yani ben erkek arkadaşlarımla işte profesyonel olsun ya da normal olsun oyun girdiğimde benim çeklediğim yerleri onlar çeklemez mesela.
Hı hı.
Çünkü düşünmezler. Çünkü karşıdaki oyuncular oralarda durmuyor. Ama kadınlar o kadar detaycı ki ya da böyle akıllarına daha farklı şeyler geliyor ki her yerde çıkabilir yani. O yüzden oynadığımız oyun erkeklere göre çok daha farklı. Ben o yüzden karma takımın kurulmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü arada ne olursa olsun bir güç farkı olacak her şekilde. Bu sefer kadın oyuncular sadece kendi beş kadın olduğumuz zaman güç ayrımı çok olmuyor. Çünkü herkes aynı, herkes bildiği oyunu oynuyor. Bir de iki sene oldu Valorant çıkalı. iki senedir kadın takımları kuruluyor. Herkesin oynadığı oyun belli. Geliş, kendini geliştirdiği yönler belli. O yüzden erkekleri bu tarafa katmak, yani nasıl erkekler bizi o tarafta istemiyorsa biz de erkekleri kadın tarafında istemiyoruz gibi bir şey oluyor aslında.
Hı.
Yani ben o yüzden karma takım no yani. <chuckles> Saçma olur bence.
Anladım.
Ki LoL'de sanırım bunu yapmaya çalışmışlar yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. Bir, birkaç kere oldu da çok tutmadı gibi sanki.
O da Eee, evet tutma tutmaz çünkü. Bir de hani şu an kadınlara karşı gerçekten çok güzel şeyler yapıyorlar. Bunu da bozmalarını istemiyorum açıkçası.
Hı.
Onlara ayrı turnuva, bize ayrı turnuva mükemmel yani şu an sistem.
Anladım. Sence e, iyi bir durum. Böyle ilerlemesi.
Evet, tabii her kadının kendine isim yapması, her kadının kendini gösterebilmesi. Hani bu sefer karma takımlar kurulmaya başladıkça yine bilindik isimler o takımlarda olmaya başlayacak. Bu sefer kendini göstermek isteyen kadınlar daha yavaş ilerleyecek. Hani gösteremeyecekler. Çünkü şans verilmesi çok daha zor olacak. Hani erkeklerin yanında kızlar, kızlar olduğu zaman daha fazla zorlaşacak kadınların kendini göstermesi.
Evet.
Böyle olunca da hani şu anki durumda yeni yeni takımlar kuruluyor, organizasyonlar çıkıyor. Her kadına bir şans veriliyor şu an. Bu gerçekten çok güzel bir şey. Çünkü C S G O'da biz gerçekten çok az bir topluluktuk. Valorant'ta yani ben hayatımda ilk defa bu kadar fazla bir kadın community'nin olduğunu gördüm.
<laughs>
Ve bu gerçekten çok güzel bir şey. Bunu bozmasınlar yani.
Evet, katılıyorum. Ben de bunu nerede fark ettim biliyor musun?
<clears throat>
Benim işte çok oyun oynamayan arkadaşlarım var işte normal çevremde de. Onlar mesela dedi ki bana bir gün, bir gün Valorant girelim mi dedi. E, kızlar. Ben de Abi gireriz dedim de ben de çok şaşırdım mesela. Hiç oynadıklarını tahmin etmiyordum çünkü. Başka hiçbir sadece Valorant oynuyorlar. Başka hiçbir şey oynamıyorlar ama. Oradaki topluluk gerçekten fazlaca fazla sayıda. Geçeyim bir sonraki soruya.
Evet.
Uzeyfe Aydınoğlu demiş ki erkek Valorant takımları ile aralarında her alanda eşitlik söz konusu mu? Değilse hangi konularda eşitsizlik olduğunu anlatabilir mi?
Biraz bahsettim. Şimdi şöyle, erkek takımlarının praglarını da izliyorum. Hani dışarıdan görüyorum da. Hani kesinlikle çok fazla eşitlik yok. Dediğim gibi yine oyun tarzı, işte oyun bilgisi tabii ki onların daha fazla, çünkü onlar yıllardır yapıyor bu işi. Ama bize baktığınız zaman biz dediğim gibi daha detaycıyız. Biz bir strat çıkarmaya çalıştığımızda bile o stratın nerelerden ne şekilde ne çıkabileceğinin her detayına kadar düşünüyoruz. Tabii onlar da düşünüyor, o ayrı. Ama oynadığımız oyun bir olmadığı için şimdi kadınların yapacağı hareketler çok farklı. Erkeklerin yapacağı hareketler çok farklı. Arada en büyük fark şey değil, aim farkı olabilir en büyük fark. Onun dışında bunu da zaten Berlin'de bunun çok fazla farklı olmadığını da gösterdiklerini düşünüyorum. G iki'nin ya da ne bileyim, e, N A'deki takımların falan kendilerini kanıtladılar.
Hı hı.
En azından hani biz çıkamadıysak onlar çıkarak o Champions'a kanıtladılar diye düşünüyorum. Çok fazla da fark yok aslında ama dediğim gibi her şekilde yine ayrılık olacak, yani eşitsizlik olacak. Hani güç farkı diyeyim.
Anladım. Zaten az önce biraz konuşmuştuk, o yüzden bu soruyu hızlı geçiyorum. Ve beşinci soru İlyas, İlyas bilmiyorum nasıl okunuyor ismi, umarım öyledir. Uzun bir sor- soru sormuş, okumaya çalışıyorum. Biliyorsunuz ki Türkiye'de e-spor mesleği aile tarafından yanlış anlaşılıyor ya da karşı olunuyor. Bu da erkek oyuncular için başta çok zor oluyor. Fakat kadın oyuncuların ailesi buna karışıyor mu ve karşı çıkıyor mu? Çünkü Türkiye'de kadınlara karşı düşününce ev hanımlığı gibi meslekler daha ön planda demiş. Cevap verirseniz sevinirim diye eklemiş.
Ev hanımlı demeseydi çok güzeldi de her şey.
Değil mi?
Neyse.
Bence <laughs> sonunda.
<laughs> Evet, şimdi şöyle, ben aileme e-sporu aşılayana kadar <laughs> canım çıktı.
<laughs>
Yani gerçekten çok zor dönemlerden geçtim. Ben evin tek çocuğuyum bir de. Bu yüzden daha da fazla sıkıntı çektim. E şimdi üniversiteyi bitirmişim, mezun olmuşum. Direkt işe girip çalışmamı istiyorlar. Onlar gibi ayaklarımın üzerinde durmamı istiyorlar. E-sporun bir getirisi olmayacağını düşünüyorlardı. Yani bu arada bu sadece erkekler için değil, kızlar için de çok büyük bir problem. Hani benim tanıdığım diğer arkadaşlarım çok var. Hani ailesiyle problemler yaşayan. Bu ayrım yok yani, erkek kadın ayrımı yok. Çok izin vermiyorlar aslında. Bir de aileden aileye göre değişiyor tabii. Benim ailem çok fazla ayaklarımın üstünde durmamı istediği için, işte sürekli çalış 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 diye beni ittikleri için ben çok sıkıntılar yaşadım. İşte benim bilgisayarımı almakla tehdit ettiler, interneti kesmekle tehdit ettiler. İşte çok fazla şeyle tehdit ettiler. Benim babam biraz da katı bir insandır. Babamla çok kavga ettiğim dönemler oldu. Ee, annem biraz daha yumuşak olduğu için anneme bir yere kadar, ama diyorlar ki hani hobi yap bunu. Bunu hobi olarak yap. Hani bundan bir iş çıkmayacak belli ki. Çünkü o dönemler tabii para da almıyorum belli bir miktarda. Sonrasında oksijene girdikten sonra, kendimi göstermeye başladıktan sonra ve belli bir miktar para getirdiğim için eve okeylenmeye başladılar. İşte demek ki şey, tabii e-sporun içine de girmeye başladılar. İşte babam çok, e, şeydir, araştırmayı sever. Araştırdı ki kendisi de eski oyuncu olduğu için aslında beni en başta anlaması gerekiyordu ama sonradan anladı.
Doğru, bence de.
İşte daha fazla araştırınca gerçekten e-sporun bir meslek olabileceğini babam anladı. E baktı ki kızı maçlara çıkıyor, turnuvalar oynuyor. E belli bir miktarda para giriyor eve ve gerçekten bunu severek yapıyor. Çünkü ben iş konusu konuşulunca başka bir işe gitme falan ben direkt ağlıyordum. Hani her yeri yıkıyordum evdeki, gitmeyeceğim, istemiyorum asla.
Hı hı. <chuckles>
Çünkü sevmediğim işi yapamam. Ben her şeyi hani hayatımdaki hiçbir şeyi sevmeden yapamam. Böyle böyle zorlaya zorlaya işte o tehditlerle geceleri benim fişim çekilirdi. Ben geceleri oyun oynayamazdım. Yani zorlaya zorlaya işte isim yapa yapa kendimi göstere göstere ve artık o, onun ekmeğini oksijende işte benim şansım orada başladı aile konusunda. Oksijen olduktan sonra babam artık okeylenmeye başladı. Yani tamam, Yağmur bunu yapabiliyor. Bu gerçekten bir işmiş. Bir de sadece Valorant tarafına değil FIFA tarafına falan da bakmış, böyle bir incelemiş. Aa demiş Yağmur bak FIFA'da da oluyormuş bu.
Vay. <chuckles>
<chuckles> Artık anlamaya başladıkça bir saatten sonra gerçekten en büyük destekçim ailem oldu. Özellikle şu dönem, hani L F T dönemimde falan özellikle ben birazcık overthinking'e giren bir insanım. İşte ya teklif gelmezse ya olmazsa ya şu olmazsa çok karamsarım. Bu dönemde özellikle en büyük destekçim babamla annem oldu. İşte illaki olur, illaki gelir, işte biz seni gidip de başka işte çalış diye zorlamayacağız. Senin artık yerin burası, kabullendik falan tarzında. Gerçekten a- hani aileler bazı yerlerde anlamıyor, biliyorum. Hani özellikle yaşı çok yükseklerde olan, tam söyleyemedim cümleyi ama yaşı fazla olan aileler özellikle bazen anlam veremiyor.
<chuckles>
Çünkü yeni bir dönem, hani espor yeni bir dönem ve açıkçası pandemi sayesinde bir iki yıl fazla ilerledi diyeyim.
Hı hı.
Pandemi olmasaydı bu kadar ilerleyeceğini de düşünmüyordum ben. Yeni bir dönem olduğu için, yeni bir meslek olduğu için, çünkü şimdi dışarıdan insanlar beni çeviriyor. Ne yapıyorsun? E-sporcu. E-spor? O ne?
Oyun oynuyorum falan.
Oyun oynuyorum diyorum.
Evet.
Oyun oynayarak para mı kazanıyorsun? Dedim, evet hani.
<chuckles>
Nasıl oluyor? Benim çocuğa da öğretsene falan oluyor yani. <chuckles> Hani artık insanlar da alışmaya başladı şimdi. İşte belediyeler falan da işin içine girmeye başladı falan. O yüzden ailelerinize hani eminim ki bu saatten sonra çok zorlanacağınızı düşünmüyorum ailelerinize anlatmak konusunda. Özellikle kendi işinizi yapmaya devam ettikçe ve belli bir şekilde kendinizi gösterdikçe hiçbir şekilde ben çok uzun sü- süre sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Benim kadar ben iki sene uğraştım çünkü.
O, evet, senin gerçekten uzunmuş iki sene. İyi dayanmışsın.
Eee, iki sene aileyle böyleydim yani.
<chuckles> Anladım.
<chuckles>
Peki hani bunları söyledik. Ben bir de şeyi merak ediyorum. Böyle gerçekten bu oyunda yetenekli, işte senin gibi insanlar bu işin peşini kovalamayı tabii ki sürdürsün diyorum her zaman. Ama benim gibi yeteneksiz, <chuckles> çok kötü oynayan, demirden çıkamayan insanlar ben e-sporcu olacağım deyince bana biraz mesela komik geliyor.
Estağfurullah.
Onlar ne yapmalı sence?
Şöyle ben C S G O'ya gümüş başladım yani. İlk F P S oyunundan örnek veriyorum çünkü o dönemler F P S'e dair çok bir şey bilmiyorum. Yani şu an Valo'nun dev, yani Silver'ı gibiyim zaten orada da. Ben gümüş olarak başladım ve dedim ki ben dedim bu oyunu oynayacağım. Direkt ben bu oyunu dedim oynamak istiyorum. Gerçekten düzgün bir şekilde oynamak istiyorum. Ya bu aim rutini kalmıyordu.
<chuckles>
Hani kendim çıkarmıştım bir de onları. Hani o da o zamanlar işte C S G O'da topluluk sunucularında oynuyorduk zaten işte D M'i, Retake'i falan filan. Ben bir map'te otuz dakika sürüyordu. Bir map A W P, bir map işte A K, Bir map M dört. Böyle böyle saatlerim geçiyordu. Ben C S G O'da mesela o hırsla kendimi öyle belli bir yere çıkarabilmiştim. Valorant'taki kadar değil tabii ki. Valorant'ta da şöyle, Valorant'a C S'den dolayı geçtiğim için daha rahat oldu benim için. Hani mekanikler falan çok benzer olduğu için çok rahattı benim için. Ama hiç bilmeyen bir insan için, yani oyunu tam olarak bilmeyen bir insan için şunu diyebilirim, kesinlikle maç izlemek. Maç izleyip insanların, oyuncuların neler yaptığına bakmak ya da ne bileyim bir insan oyuna başladığında bir karakter ona çekici gelir. Hani ben bu karakteri sevdim, bu karakterin skill'lerini sevdim, ben bunu oynayabilirim der mesela.
Hı hı.
İşte atıyorum bu kişi Killjoy'dur. İşte bir maç izleyip o maçta Killjoy'un neler yaptığına bakmak. Alarm botunu nereye, taretini nereye atıyor, pozisyonunu nereye göre alıyor. Ve hani elo low olsa bile hiç fark etmez. O pozisyonlarda oynamaya başladıkça o adamın ya da kadının yaptığı şeyi tekrar ettikçe gerçekten belli bir şekilde game sense'in oturmaya başlıyor. Çünkü bu sefer sana counter da geliyor. Yine dediğim gibi ne kadar low elo olsa da orada da counterlayabiliyorlar. O, o karşıdakinin de beyni var sonuçta, aklı var. Hani böyle böyle kendi setuplarını da kurmaya başlıyorsun. Kendi setuplarını kurduktan sonra o setup'ın gap'leri neler? Hani bu sadece setup üzerinden konuştum ama aimsel olarak tabii ki de bu arada Polygon ve D M. Onun başka bir şey yok.
Hı hı.
Hani AimLab de girer işin içerisine. Osu da bile girer. Hani ben Osu çok oynardım. Hala oynuyorum çok fazla. AimLab çok, bazıları diyor çok yaramıyor, bazıları diyor çok yaramıyor ama mouse kontrolü için bence AimLab gerçekten çok işe yara-, yarayan bir program. Onun dışında aim'i geçiyorum. Dediğim gibi sürekli ranked oynamak. Ha, bu arada ranked'dan çıkmak çok zor biliyorum. Hani rank atlamak. Hani nasıl e-sporcu olacağım ben bu rank sistemiyle diyenleri duyuyor gibi.
Hı hı. Hı hı. E, öyle, öyle ben de bir duyuyorum.
<laughs> Ona gerçekten yapabilecek hiçbir şey yok.
<laughs>
Çünkü Ranked gerçekten şans işi. Yani takımındaki insanlar gerçekten şans işi. Ama doğru düzeyde oyun oynarsan ki oyunun geliştikçe gerçekten bu arada taşıman daha kolay oluyor low elo'larda. Ben şimdi arkadaşlarımla eğlenmek için Smurf falan giriyorum. Hani görüyorum orada da. Gerçekten çok kolaylaşıyor. Ama gidip de hani Jett instalock, Reyna instalock taşıyacağım diye falan bunlara hiç gerek yok. En büyük örnek Nats. Adam Radiant Elo'da Viper'la, Killjoy'la, Cypher'la taşıyor yani. Hani Radiant Elo'da taşıyor adam ve maç kazandırabiliyor. En büyük önerim bu arada gerçekten Nats'ın, işte ne bileyim o tarz oyuncuların yayınlarını izlemek. Hani çünkü C S G O'daki gibi P O V izleme şeyi burada yok. Bu muhabbet burada yok. Ama burada da yayın en büyük şey. Yayın izlemek. İşte dediğim gibi maç izlemek. Ben şeyi çok severdim bu arada. Girip setup çalışmayı custom'da. Custom'a giriyordum, setup çalışıyordum. Bunu buraya koyarsam nerede durabilirim? Bu, buradan adam vurabilir miyim? O tarz şeyler yapıyordum. Sonra giriyordum maçta deniyordum. Yani bir maçta beş vurdum atıyorum. Olmadı. Vazgeçmiyordum. Ha, bu olmuyor. Ben Jett install'e geri döneyim ya da işte ben kendi main'ime geri döneyim yapmıyordum. Ya da kendi oyunuma geri döneyim yapmıyordum. İkinci maçta yapıyordum. Üçüncü maçta yapıyordum. O oturana kadar ki ben bu arada oyuna e, Smoker main olarak başlamadım. Ben Jett Reyna falan oynuyordum oyuna başladığımda. Smoker oynamak benim için çok zorlayıcı bir şeydi. O skill'leri şey yapmak çünkü hani dash atmıyorsun, hani arkada kalıyorsun, demiyorsun falan böyle bazı yerlerde. Hani benim için zorluydu. Ama alışınca dedim ki ben Smoke dışında başka bir şey oynamam. <laughs> Ben sadece Smoke oynayayım.
Artık
Böyle böyle kendilerini, ben, benim için sadece benim açımdan V O D izlemek, yayın izlemek yani.
Okey. Bunları yaparlarsa kendilerini geliştirebilirler. Umarım da geliştirirler.
Umarım.
Bizi izleyenler varsa bu konuda meraklı. Gelelim son soruya. E, Burhan demiş ki Prag'lar erkek VALORANT takımlarına karşı yapıyorlar mı? Yapıyorlar, sonuçlar nasıl oluyor? Yani güçlü rakipleri yendikleri oldu mu?
Tabii ki.
Vay.
<chuckles> Tabii ki dedim ya, erkeklerle yapıyoruz. Hani gen-, yendiğimiz de oluyor ama hani yenip yenmemek muhabbeti çok fazla olmuyor hani Prag'larda.
Ha.
Ona çok bakılmıyor. Zaten full round oynandığı için yirmi dört round bizim için önemli olan hani, e, stratların tutmaları ya da o gap'i kapatmamız, işte bir gap'imiz varsa o gap'i kapatabiliyor muyuz? Ve communication, iletişim. Bunların, bunlara bakılıyor Prag'da zaten. Önemli olan o. Yenip yenmemeye kimse oynamaz yani Prag'ları. Üst yerde olanlar diye düşünüyorum. <chuckles> Erkek takımlarıyla genelde yapıyoruz. Kız takımlarıyla çok nadirdir.
<laughs>
Özellikle turnuva zamanları kadın takımlarıyla hiç yapmayız. Çünkü zaten belli başlı takımlarla baş başa oynuyorsun. Hani finale kalsan da yarı finale kalsan da belli başlı takımlarla oynuyorsun. Ee, özellikle o takımlarla prak attığın zaman hani taktik göstermeyeceğiz desek bile oyun tarzımızı gösteriyoruz. E, bu da bize karşı anti-strat üretmelerine sebep veriyor.
Ama siz de onlarınkini görmüyor musunuz?
Ee, ben de öyle düşünüyordum.
E, ha.
<chuckles> Hatta bu konuda koçumla çok kavga ettiğim de oluyordu, tartıştığım da oluyordu. Diyordum lütfen Putin abi yani oynayalım biz görelim falan diyordum. Ama bizde şimdi şöyle bir şey var. Şimdi kadın takımlarıyla oynadıkça biraz da hırslanıyorsun kadınlara karşı. Turnuva gibi oynuyorsun çünkü. Prak gibi olmuyor bir saatten sonra.
Hı hı.
Hani erkek takımlarıyla daha rahat prak atıyoruz. O yüzden de bunun sebeplerinden biri erkek takımlarıyla daha çok atmamız. Ama işte dediğim gibi yine erkek takımlarında da belli bir tier'de atıyoruz. Hani çok düşük elolar, tier'ler değil de biraz daha yüksek, orta ve yükseklerle atıyoruz. Kazandığımız oluyordur, olmuştur illaki. Ama hezimete uğradığımız da çok olmuştur. Yani tek önerim Türk takımlarıyla çok fazla prak atmayı.
Aa, neden ya?
<laughs> Düşük tier'deki erkek takımları gerçekten sadece koşuyor çünkü. Hani sadece koşuyor.
Hmm.
Özellikle kadın gördükleri zaman. Hani erkek erkeğe oynadıklarında okey, onu bilemem. Ama ka- kadın gördükleri zaman full koş. Hani full W, mouse bir. Başka hiçbir şey yapmıyorlar. Biz öyle çok prak iptal ettiğimiz de oldu yani. Hani bu sadece ben Türk takımında oynadığım zaman da değil. Hani yabancı takımlarla prak attığım zaman da aynı şeyi gördüm. Yabancılar da aynılarını yapıyorlar. Bu saygısız oyuna giriyor çünkü.
Hoş değil ama ya. Evet.
Hiç hoş değil yani. Yani çünkü strat yapmamıza izin vermiyorlar. Hani taktik kurmamıza izin vermiyorlar. Atıyorum default başlayacağız. Default başlamamız gerekiyor. Default'umuzu güçlendirmemiz gerekiyor. Adam koşuyor C-Long'dan pushluyor yani. Default bozuluyor. Oyuna izin vermiyor. Tamam aim'in bizden iyi anladım. Okey aim'in bizden çok çok iyi. Ama bırak da strat yapalım yani. Türklerde biraz bu şey var. Yabancıların da bazılarında vardır. Ama Türklerde daha çok bu. Ki yabancılar da bilir bunu. <chuckles> Çok da duyuyorum.
Anladım. Ya ama şey biraz gerçekten saygısızlık boyutuna giriyor işin ya.
Ben çok hatırlıyorum öyle praglarımı. Gerçekten saçlarımı yoluyordum yani. Ya diyordum çıkalım artık şu prag'dan istemiyorum. Çok yaşadım.
Anladım. Ben de burada kendi yaptığım bir iğrençliği anlatıyorum o zaman hemen. Ben Valorant'ta hiç prak mrak atmadım. Çünkü Valorant o- zaten beceremiyorum. Hiç de riske girmeye gerek yok. E, LoL oynuyorum. LoL'de takım arkadaşlarımla biz alt level'da falan takılıyoruz böyle. Neyse. Bir gün dedik ki fake hesapları alalım. E, gidelim İşte profesyonel yakın takımlardan maç alalım. Neyse onların maçına gittik. İşte biz şu elo'da oynuyoruz falan diye. Adamlar bizi her seferinde tabii bangır güngür yeniyor böyle. Tak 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 tokatlıyor bize. Hani siz sonra işte küfür falan ediyorlar. Hani bu elde oynuyordunuz falan. Neyse öyle şeyler yapmıştım ben de. Hoş olmuyor ama. Yapmayın, yaptırmayın.
Evet efendim, yapmayın.
Yapmayın. Peki o zaman benim son bir sorum olacak. Şimdi bahsettik hani kadınlar için çok güzel şeyler yapılıyor dedin.
<clears throat>
Hani özellikle Game Changers olarak vesaire. Ama yine de ben sosyal medyadan gördüğüm kadarıyla kadınlara karşı bir ön yargı söz konusu devam ediyor. Katılır mısın?
Tabii, tabii.
Peki bu algıyı yıkmak için daha fazla neler yapılabilir? Senin önerilerin ne olur bu konuda?
Şimdi şöyle, bu ön yargıyı çok fazla yıkabileceklerini düşünmüyorum. Çünkü adam yani oyununa profesyonel kadın oyuncu girse bile, takımına gelse bile diyor ki sen kad- biz bu maçı kaybettik. Hani adam da öyle bir şey. Çünkü öyle insanlar gördüm ki bana çok denk gelmiyor açıkçası. Ben işte daha çok Twitter'dan falan görüyorum ya da arkadaşlarım yaşıyor, onlar anlatıyor. Yani öyle insanlar var ki gerçekten onların algısını değiştiremiyorsun. Hani adam için kadın go kitchen. Yani ben bu algıya mesela çok sinirleniyorum.
Hı hı hı.
Çünkü arada şimdi şöyle bir şey var. Karşıdaki laf ettiği kadın belli bir yere kadar oynamış ya da ne bileyim kendini göstermiş ya da profesyonel ya da değil. Yani en azından belli bir seviyeye çıkmış. Seninle aynı seviyede aynı maça denk geliyor.
Evet aynen.
Ve hadi bunu da geçtim. Atıyorum bilindik bir oyuncu var karşında. Ve ve sen o, o kişiye laf atıyorsun. Ya o kadın senin yapmadığın şeyleri yapmış. Adını göstermiş. Turnuvalara çıkmış. Senin oynamadığın kadar maç oynamış belki. Hani senden her türlü artısı var zaten. Bu algıda hala neden bulunuyorsun ki? Hani ben o şeyi anlamıyorum. İnsanların, erkeklerin o kafasını anlamıyorum. Hani buradaki topluluk gerçekten çok toksik. Bu sadece Türkler olarak söylemiyorum.
Toksik evet.
Yabancılarda da çok toksik var. Hatta ben Türklerden fazla yabancılarla toksiklik durumu yaşıyorum. Çünkü çok fazla oyunu biliyorlarmış gibi davranıyorlar. Ben de bu duruma çok sinir oluyorum. Çünkü Valorant dediğimiz oyun bitirilecek bir oyun değil. Bu oyunda meta sürekli değişiyor.
Evet.
Sürekli kendini geliştirmen gereken şeyler çıkıyor. İşte en son mesela çıkan patch'te. Mesela ben Viper main'im. Viper değişti mesela. Viper'ın bambaşka şeylerini öğrenmek zorundayım şu an. Ya da işte ultisi daha kısaldı. İşte farklı farklı şeyler çıkarmak zorundayım. Ulti oyunu çıkarmak zorundayım falan. Her türlü kendimi geliştirmeye devam etmek zorundayım. O yüzden Valorant'ta herkes çok iyi biliyorum diye bir şey yok. Çünkü Valorant öyle bir oyun değil. Ve çok fazla skill bazlı oyun olduğu için de insanların biraz da I Q'larına kalıyor oyun planları. Hani takım dışında söylüyorum. Ranked için söylüyorum. Biraz da I Q'ya bakıyor oyun tarzı. Hani o yüzden gidip de kızlara böyle laf etmelerine falan gerek yok ki çok düşük I Q'lu insanlar var o kızlara laf eden. Burada gerçekten <laughs> sinirleniyorum çünkü kadınlara, kadınlara çünkü gerçekten böyle toksikleyen, hani sadece kız sesi duydu diye toksikleyen insanlar beni çok sinirlendiriyor çünkü.
<laughs> Evet fark ettim.
Ama kadınlarla gerçekten çok gurur duyuyorum bu konuda. Bazıları mikini kapatır, sesini kapatır, gider oyununu oynamaya devam eder. Bazıları da gerçekten ha- ağzının payını verip taşır o maçı. O yüzden bu kadar <laughs> bu tarz oyunlarda çok gerçekten gururlanıyorum kadınlarla.
Hı hı.
Twitter'da falan görüyorum böyle şeyler. Çok gurur verici ki eminim ki bütün kadınlar benimle aynı şeyi düşünüyordur. Benim fikrim tamamıyla şu: Valorant'ın çoğunluğundan daha iyi oynayan insanlar var kadın arenada.
O yüzden o algı değişir mi değişmez mi bilmiyorum. Çünkü çok değişeceğini düşünmüyorum dediğim gibi bu tarz insanlar olduğu sürece. Ama her zaman onlardan daha iyi oynayacak insanlar olacak. Yani kadınlar olacak. Erkekler demeyeyim. Kadınlar olacak yani. Ve kadınların ben daha fazla güzel şeyler yapacağını düşünüyorum.
Evet, ben de şahsen aynı kanaatteyim. Umarım işte Game Changers'ı vesaire güzel güzel şeyler, e, olur. Daha iyi yerlere gelirsiniz. Yağmur, çok teşekkürler geldiğin, soruları cevaplandırdığın için. Son olarak hani şu anda takım dağıl dedin. O yüzden hani normalde taraftarlarına söylemek istediğiniz bir şey var mı diye soruyorum ama, e, senin hani fanlarına söylemek istediğin bir şey var mı?
Evet. Benim fanım var mı onu da bilmiyorum ama.
Vardır, niye olmasın?
<laughs> Ya şöyle, kesinlikle bu F P S oyunları içerisinde yapamayacağım ya da ben yeteneksizim diye bir şey asla yok. Ee, hepsi kendilerinde belli bir hırs elde edip hepsi gerçekten her şeyi başarabilir. Özellikle ben kadınlar için söylemek istiyorum bunu. Gerçekten kadınlar istediği her şeyi başarabilir. Benim kadın komünitesi, komünitesine ve kadın oyunculara gerçekten güvenim tam ve hepsini gerçekten yükseklerde görmek istiyorum. Daha fazla kadın takımı görmek istiyorum. Daha fazla organizasyonlara kadın takımları kurmasını istiyorum. Hem rekabet artsın hem de yeni yeni oyuncular tanıyalım, yeni yeni insanlar çıksın. Sonuçta biz ne kadar oynayabiliriz bu oyunu? Hani ben yaşını ötürü söylüyorum bunu. Ben en fazla ne kadar oynayabilirim? üç dört sene en fazla belki. Ama onun dışında hep yeni insanlar görmek istiyorum. Yeni oyuncular tanımak istiyorum ve hepsini de gerçekten tapta görmek istiyorum. O yüzden kendilerini inançlarını hiçbir şekilde bırakmasınlar. Ben hiçbir şekilde bırakmadım. Hırsımdan hiçbir zaman, e, ödün vermedim. Bu oyunun en büyük şeylerinden biri de, güzel noktalarından biri de hırslanınca ve mentali yüksek tutunca gerçekten yapabiliyorsun. O yüzden hepsine en büyük tavsiyem bu. Hırslarını kaybetmesinler. Mentallerini, özellikle mentallerini çok yüksek seviyede tutsunlar. Çünkü gerçekten mental bitince her şey bitiyor. Yaşadım. <laughs> Çok kötü.
<laughs>
Siz yaşamayın. Bir de hayatta hiçbir şey, gerçekten hiçbir şey, bu oyun bile sizden önemli değil. Her zaman istediğiniz ve sevdiğiniz şeyleri yapın. Neyi seviyorsanız, e-sporu seviyorsanız e-sporu ya da e-sporda mutlu değilseniz başka mutlu olacağınız alanlar bulun. Siz mutlu olun, gerisi gerçekten önemli değil yani. Bunu söylemek istiyorum.
Bu güzel mesajla da bu bölümün burada sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde yeni konuklarla görüşmek üzere diyelim. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Like a phoenix, you burst in a fire, burn, a thirst and desire.